Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizler beraber Scary Teacher oynuyoruz ama yanımda bu sefer biri var.
Merhabalar.
Babam var. Bayağıdır babamla video çekmiyorduk. Şimdi baba, benim İngilizcem olmadığı için babamla çekiyoruz arkadaşlar. Yoksa ben çekecektim. Evet babacığım, okur musun? Hiçbir şey bilmiyorum.
Evet. Okuyorum. Find the uh, mouse trap and place it on the table to torture Miss T.
İkimizin İngilizcesi de berbat.
Diyor ki fare tuzağını bulun ve onu masaya yerleştirin. Ne için? mister T'yi darmadağın etmek için.
Hiçbir şey anlamadım. Bana yardım eder misin?
Oh, oh, what a pleasant day it is.
Evet, olayı hiçbir şey anlamadım.
mister T, Miss T'yi. mister T nereden çıktı? Zaten ilk bölüm ya. Sana şeyi gösteriyor.
mister Beast.
mister Beast'i gösteriyor.
E eğilmiyor ki bu. Ha tamam. Kanka biliyoruz yani, ben bunu birine izlemiştim. E dönmüyor. Ben böyle gidemem ki. Ha şükür döndür ha. Tamam kanka, biliyoruz zaten. Dönse bir de. Ay sanki bilmiyor. Ya olayı anlamadım ama biliyorum oyun oynamayı. E bu bacı bize bakmıyor.
Tam bu bölümde bakmıyor. Masaya koyacaksın.
Ama dönse bir.
Masa, masa dediği herhalde burası.
Ha şükür oldu.
Herhalde gazeteyi de üzerine mi atıyorsun?
<laughs> Geliyor bacı.
Kaç kaç kaç.
Uyuyakaldı.
Şimdi kalkar o ya. Sen dışarı çıkınca o kalkar gelir.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Yani ilk bölümler yani alıştırma bölümüydü çünkü.
Evet, bu kolaydı.
I mean, who else could it be?
Şimdi benim bildiğim arkadaşlar ilk bölüm çorba şeyi.
Ah! My hand!
Kit hani gibi bir şey yazıyor.
My hand!
Kitchen.
O ne demek?
Mutfak.
Oh, it hurts so bad.
Parmakları gitti. Parmakları kızardı ve şişti.
<laughs>
Oh, iyi oldu. Oh, iyi oldu bacıma. Next.
Next diyorsun. Sonraki bölüm.
Evet arkadaşlar, reklam girmişti. Evet oku.
Evet, diyor ki ee, der, Miss, Miss T'ye dersini vermek için kahvaltısına tuz atın diyor.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Evet şimdi arkadaşlar bir tane çorba kasesi çıkacak. Onu bir tane izlediğim şey kırmızı atıyordu ama tuzu bulmamız lazım mutfakta.
Mutfakta muhtemelen.
Evet. Su, study room yazıyor. Ne demek ki?
Çalışma odası tabii.
Tamam. E anahtar.
İlerle bakalım. Biraz ilerle, belki açıyor. İlerleyince açılır işte.
E open diyor. Şöyle diyor. Aç diyor. Use diyor. Bir saniye, şurada bir tane enerji gördüm ama. Tamam, şimdi şurada ki enerjiyi alalım. Ama git.
Enerji.
<laughs> Birini hatırlatma. Herkes biliyordu büyük ihtimalle ama.
Evet, herkes biliyordur.
Şimdi evet. Enerji. Hmm. Tamam, şimdi bacımız nerede?
Sen mutfağa git.
Mutfağa koşuyorum arkadaşlar.
Mutfakta tuz vardır kesin, tuz bulalım.
Şimdi önce bunu şunu çevirmeyi yapayım. Bir de kapatalım, bacımız gelmesin. Ve kapı. Kapı kapansın.
Şu ne? İşte tezgahın üstünde bak ne yazıyor?
Sağ ol. Ne demek?
Salt, tuz. Al onu işte.
İnşallah hemen gelmez. Şurası kilitli mi, oradan kaçacağım? Ha tamam, kilitli. Çorba?
Çorba dışarıda şeyde, masanın üzerinde. Bak orada duruyor.
Anam.
Nereye çıkıyorsun Ayşe? Nereye gidiyorsun?
Üst katına geçsek. Hadi arkadaşlar.
Ha burada da tuz varmış ya.
Al.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah senin şeyini. Koş lan koş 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 lan.
Ne geliyor mu?
<laughs> Geliyor.
Ölecek misin bakalım? Ee,
Geliyor mu? Kapıyı çalıp kaçalım. <laughs>
e, şimdi kapıya mı geliyor?
Geliyor. Gel mi? Evet. Yok hayır.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Kapısı açık.
Yapı yapı diyor.
Onu da.
Hadi iyi iç bakalım.
Yippee! Yuppie. Lıkır lıkır. Kaşık kullanmayı bilmiyorlar mı?
Çok tuzlu. Ay o ne?
Kaşık kullanmayı bilmiyorlar mı ya? Evet, tekrar reklam girdi. Evet, okur musun?
Diyor ki televizyonunu karıştırın. Böylece Miss, Miss T cannot watch the for korku şovunu izleyemez. Favorisi olan korku şovunu izleyemez.
Arkadaşlar benim bildiğim bu bölümde bir tane çekiç var. Onunla televizyon kırıyoruz. Evet öyle.
This will always be my favorite show.
İzlediğim için biliyorum.
Değil mi?
Çok çok önce de izledim. Hatta bin kere izledim. Aa, sence hapşurtma şey mi alalım? Kaka mı, dans mı?
Bence şu gül, gülme olabilir, hapşırma olabilir.
Bir ara ben hapşurma istiyorum.
Al tamam, hapşırma yap.
Hapşurma aldım. Bedava. Ay şimdi kullandırıyorlar bana.
Oh, I feel. <coughs> Oh, stop kissing me.
İyi oldu. Benim yıldız.
O ne?
Tamam anladık kanka.
Ne işe yarıyor?
He he. Tamam alıyorsun he, biliyoruz ya.
Oh, no. Not again.
İpucu. İstemiyorum. Al. İlla aldıracak ipucu. Ne diyor?
Aa, o işte denemek için. Televizyonu şeyde karıştır. Crowbar neyse onunla karıştır diyor. Crowbar ne?
Çekiçle.
Hiç değil herhalde ya. Crowbar.
Kumandaydı. Ve enerji kaldı. Enerji.
Evet, al bakalım. Şimdi bir tane şeyimiz oldu öyle mi? Yardım durumunda ne olacağını söyleyecek şey.
Şimdi ceket şurada bir yerde olmalı.
Çekişli değil de crowbar dediğinde kumanda falandır. İlk bölümler olduğu için bence muhtemelen şey olabilir Ayşe.
O, o ne be?
Levye.
Bak kıracağız. Bak.
Şunu yakalayamıyor mu? Tamam aldım işte.
Ya ben kendim bulmak istiyorum.
Crowbar levyeymiş ya.
Çekiç midir? Levye mi? Bak.
Geliyor.
Şu odanın yanındaki oda değil mi? Şu camdan girebiliyor musun?
Evet, tövbe inşallah. Açtım şu camı. Aa, ittirdi. Kırdık herhalde.
Yok, kıramadın. Kırdın mı?
Şu attım.
Fırlattın mı?
K- geliyor. Evet evet geliyor. Eyvah gel. T V yazıyor. T V room.
Daha gelmiyor ya. Şu an çalışma odasına girdi.
Yani buraya.
Çalışma odası orası mı?
Yan odaya. Diyor gene fırlattım. Aldı.
Karşısına geçmiyor. Ha.
Kırdım kırdım kırdım. Kaç falan.
Kaç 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 kaç. Hiç durma, kaç.
Gel hadi arkadaşlar falan gezelim.
Güzelim mi?
Gezelim de nereden gelecek gerekiyor. Ha bir de arkadaşlar bugün öğretmenler günü.
No! What happened to my T V? My
yirmi dört Kasım.
Evet.
favorite show was about to start.
Sen de öğretmenler gününde öğretmeni şey yapıyorsun. Bir tane öğretmeni <laughs> gıcık ediyorsun.
Hı. <laughs> Redstone oluyor.
Sonra.
Letter.
Tamam, bence bu kadar yeterli. Bayağı bir vakit geçti.
Yeter.
Bence yeterli.
Bence bir tur daha oynayalım. Evet arkadaşlar ne diyor? Bring stress to Sallıyorum burada arkadaşlar. Prevent her from condition.
Diyor ki Miss T'nin diyor elbisesini diyor şey yap, parçala diyor.
Makasla keseceğiz arkadaşlar. Makas üst katta. Şöyle üst katta. Bakın bu elbise.
What should I wear to the masquerade party?
Mavi bir tane dolabın içindeydi. Üst kata çıkacağız şimdi.
Of course, <laughs> I can look
Evet.
Makasın hangi odada olduğunu hatırlamıyorum.
good in everything.
Elbisenin de.
Tamam. Ha, yine
Reklam o. Evet neydi?
tamam, resim resim.
Göster. Göster.
What should I wear to the masquerade party?
Şimdi arkadaşlar.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Üst kattan pencereler açıksa girebilirim. Neyse deneyelim ya, üst kattan direkt alt kata ne çıkacağız.
Çıkabilsen çok iş yapacağım da.
I'm definitely the best chef in the world.
Yavaş yavaş çıkarım ben.
Evet, burası ağırlık çalışma odası, orası değil herhalde.
Burada da yok makas. Dur bir dakika.
Burada yatak odası diyor.
Korkuyorum gelip bizi yakalayacak diye. Son bölümümüz olsun bu arada.
Tamam.
E ben geçebilsem.
Müzik odası. Burası da değil herhalde.
O kadar çok oda var ki.
Hadi makas uçuyor.
Makas. Ama reklamlı.
Yakala makas. Nereden anladın?
Reklam var çünkü. Burada.
Ha, makas mı? O makas değil herhalde.
Yapıştırıcı. Makas.
Reklam izlemeyeceğim abi.
Her şey bitti. Bütün odaları gezdi. Bu ba bedroom'da olabilir mi?
Bathroom. Ba bathroom ne demek?
Banyo.
Eyvah, bu banyodur o zaman. Gel. Uf, diğer bathroom. Diğer banyo. Oradaydı. Nerede lan? Aa, geliyor.
Evet, geliyor. Şunlardan birisinin içine gir.
Şu tam açıyor. Ha, buralar geldi.
E, buraları gezdin.
Ya nereye gidiyorsun? Ödüm patlatacak hadi. Acayip korkuyorum.
Bu tarafa git bakalım. Karşı odaya gir.
Nerede?
Korkutucu. Oo, işkence odası. Ne makas şu mu?
Ha, makas makas değil yapıştırıcı.
Yapıştırıcı mı yok şurada?
Reklam mı izlesek acaba? Evet, takıldım mı?
Ne yapıyorsun?
Şuradan zıplayarak geçiyorum.
Çıkamadım ki.
Korkuyorum ya. Makas, makas, makas.
Burada olabilir. Şu şeye bak, raflara bak, raflar.
Banyo baba bura. Tövbe tövbe. <laughs>
Ee,
Ödüm patladı. Oradaydı, gördün mü?
şu raflarda falan yok mu?
Baba burası banyo, banyoda niye makas ne iş var?
Niye saçını kısaltmak için falan belki kullanıyor olabilir ya.
Ayı. Ayı kapı. Biz ayı mıyız kardeşim? Şuradaki şey alalım. Ha, dışarı çıktı. O rahatça gezebiliriz de ben şunu.
Alamıyorum. Heh, şunu da alabilirim.
Heh. Lıkır lıkır lıkır.
Levye var.
Reklam mı izlesek acaba?
Şu dolapların içinde falan olabilir mi acaba?
Yok, dolaplar açılmıyor benim. Niye açmıyor? Elbise burada bir yerde. Dur, elbise şeyde. Nerede olduğunu biliyorum.
Tamam, elbise önemli değil.
Ah, bak elbise. Nasıl? Nasıl? Şey.
Burada olabilir mi?
Hayır. Bak elbise burada ama.
Makas.
Nasıl çıkıyor?
Allah Allah, makas nerede acaba?
Diğer banyoya gel. Gel.
Şu bir şey var şurada.
Bir şey.
Yok mu? E bütün evi gezdik işte.
Ve geri aynı yere geldik nerede? Evet, aynı yer.
Bence şeyi kullanalım. Ki kuşu kullanalım.
O zaman videoyu durduruyorum çünkü reklam gelecek arkadaşlar.
Tamam.
Evet, şimdi resme diyorum.
I'm definitely the best chef in the world.
Evet, makası bulamadık. Dolandık dolandık. Sonunda ne yaptık?
Aldırdı bize.
Evet. Kuştan aldık.
Helal etme bize çünkü. Gene bir şey gördüm. Aa.
Uyku bakıyorsun. Ee, hani buraya.
Tövbe. Ödüm patlıyor ya. Şimdi en baştan dolanacağız çünkü bacımız bize doğru geliyor. Ay hissediyor bizi.
Bunun odası nerede?
Bize doğru geliyor.
Ta karşıda. Aşağı iniyor herhalde ya.
Ulan bize. Hayır. Ha, o evet o.
Aşağı iniyor.
Evet.
Geliyor, kaç aşağı.
Are you doing in my house?
<laughs> Ne biçim sarsıldım arkadaşlar.
Evet ya, tableti yere fırlattı resmen ya.
<laughs>
Evet, ne yapacağız?
Arkadaşlar. O zaman şöyle olsun.
Bu bölümde kalalım bence.
Home diyorum. Arkadaşlar, o, aa, kız da varmış.
Kız olsan ya.
Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle olsun.
Biz yakalandık ve kaldık.
Evet. Videomuz zaten on üç dakika olmuş.
Videomuz da çok uzadı.
Ana.
Artık bundan sonraki bölümü şeye bırakalım. Ya yarına veya öbür güne bakalım.
Evet. Ayrıca sever bak. Bakın arkadaşlar, yorumlara yazın sevdik ya da sevmedik. Ona göre daha fazla çekip çekmeyeceğim. Ya da bu, bir de babanla çek ya da çekme deyin.
Evet.
Ya da tokalar çek çekme deyin. Arkadaşlar ne, ne tarz video istediğinizi de söyleyin. O zaman arkadaşlar şöyle deyip kapatalım. Kapatalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.